Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kitabımın adı Dedektif Can. Eve hep hırsız giriyordu ve Can'ın çoraplarını, terliklerini, her şeyini kemirmişti. Can o gün çok sinirlenmişti ve bugün bu davayı çözecekti. Kıyafetlerini yerine asıp dedektif kıyafetini giydi ve şapkasını taktı. İlk önce saksının yerine baktı. Orada kurabiye kırıntıları vardı. Kurabiye kırıntılarını takip ettikten sonra onu banyoya götürdü. Banyoya birisi giriyordu. Arkadaşı Sid girmişti. Demişti ki hırsızlar bütün yemeklerimi çaldılar demişti. Bu gizemi çözmeliyiz demişti ve çözmeye başladılar. Sonra alt kattan tıkır tıkır sesler geliyordu. Ve alt kata bakıp orada 3 fare vardı ve kediyi kaçırmışlardı. Bütün pastaları, dondurmayı yemişti. Ve aniden Dedektif Can dengesini kaybedip yere düşmüştü. Yere düşerken hırsız farelerin tam ortasına düşmüştü. Daha sonra ben dedektifim, ellerinizi kaldırın demişti. Sonra güldüler, senden dedektif olmaz diye. Sonra keskin dişlerini ve pençelerini gösterdiler. Sonra içinden hayır dedi ve bir tane gölge vardı. Herkes çok şaşırmıştı. Gır diye bir tane ses geldi ve onu gören fareler korkudan kaçtı. Daha sonra onun içinde Sid vardı ve bu dağınıklığı temizlediler ve vakayı çözdüler. Gece olduğunda ışıkları kapatıp kıyafetlerini yerine koyup uyumaya başladılar ve kediyi de kurtardılar. Ve hikayem bitti. Bir dahaki hikayemde görüşürüz.